Mucize gibi değil mi?
Allah'ım, Dilan'a güç ver. Ameliyattan sağ salim çıkmasına yardım et. Karımı da, oğlumu da bana bağışla.
Abi, iyi misin? Nasılsın?
Abi Dilan'dan haber var mı? Bir şey dediler mi?
Daha yok. Siz niye geldiniz?
Abi dayanamadık. Seni yalnız bırakmaya içimiz el vermedi. Biz de kalktık geldik.
Eksik olmayın.
Abi, iyi görünmüyorsun. Ben sana kantinden bir su alıp geleyim mi? Ha?
Sağ ol.
Abicim, Dilan iyi olacak. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Bunu da atlatacak.
Atlatacak tabii ya. Dilan kuvvetli kızdır. Bunu en iyi sen bilirsin.
İnşallah.
Atlatır yengem, güçlü kadındır o. İnatçıdır, pes etmez hemen. Hem daha konuştuğumuz tatile gideceğiz abi, değil mi? Sözünüz var bak ha.
Sözümüz söz aslanım. Hepimizin şöyle uzun bir tatile ihtiyacı var. Değil mi abi?
Dilan hele şu kapıdan bir sağ salim çıksın da. O nereye isterse oraya gideriz. Yeter ki iyi olsun. Yeter ki yanımda olsun. Hem daha oğlumuza isim koyacağız beraber. En güzel, en anlamlı ismi bulacağız. Hep istediği gibi. Biliyorum. Dilan vazgeçmeyecek. Beni yarı yolda bırakmayacak. Bundan hiç şüphem yok.
Kan basıncı düşüyor. Hemen bir tüp daha bağlayın.
Kanamanın kaynağını bulamıyoruz.
Solunum yolu tıkanmış.
Satürasyonu hemen kontrol edin.
Oksijen seviyesi düşüyor.
120.
Oğlum. Babacığım.
Seni bekliyoruz Dilan. Oğlumuz da. Ben de seni çok özledik. Hadi. Yanımıza gel. Hadi. Hadi.
Hastanın tansiyonu yükseliyor. 17'ye 12.
Hemen defiyi yaklaştırın. Hemen şok vermemiz gerekiyor. Çabuk olun.